Merhaba, malikampüs.com olarak hazırladığımız 7326 sayılı Mali Af Kanunu kapsamında BDP üzerinden bildirim düzenlemesine ilişkin sunumumuza hoş geldiniz. Bu sunumumu Umut Hocam'la birlikte yapacağız arkadaşlar. Umut Hocam nasılsın?
Sağ olun hocam, teşekkür ediyorum. 7326 sayılı kanuna ilişkin düzenlediğimiz YouTube videoları sonrasında gelen talep üzerine BDP üzerinden bildirim verilmesine ilişkin de sunum hazırladık. Arkadaşlar, malikampus.com olarak SMM staja giriş sınavı, SMM yeterlilik, yeminli mali müşavirlik ve KAMA A grubu yeterlilik sınavlarına yönelik yeni nesil online eğitim vermekteyiz. Sitemizde demo kullanımı ile ücretsiz olarak eğitim videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz. Haydi şimdi sunumumuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, beyanname düzenleme programımızın güncel olması gerekiyor. Öncelikli olarak e-beyanname üzerinden gerekli programlar kısmından gördüğünüz gibi BDP'nin güncel versiyonunu indiriyoruz. Diğer türlü matrah artırımına ilişkin kulakçık gelmeyecektir. Bunu indirip bilgisayarımıza kurduktan sonra beyanname düzenleme programında sol üstten dosya kısmından matrah artırımı kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Gelir İdaresi Başkanlığı 3 bölüme ayırmış. 1. bölüm 5. maddenin 1. bendi kapsamında gelir ve kurumlar vergisine ilişkin matrah artırımı kısmı. İkinci kısım arkadaşlar 5. maddenin 2. bendi kapsamında stopaja ilişkin matrah artırımına ilişkin kısım. Üçüncü kısım sayısı arkadaşlar 5. maddenin 3. bendine ilişkin olarak katma değer vergisine ilişkin vergi artırımına ilişkin kısım. Bu sunumumuzda arkadaşlar katma değer vergisi kapsamında matrah vergi artırımını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak 4 beyanname bildirim türümüzden ilkiyle başlıyoruz. 5. maddenin 3A bendi kapsamında yıl içinde tüm dönemlere ait beyanname veren mükellefler için KDV artırım bildirimine bakıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle vergi dairemizi seçiyoruz. Ardından burada sabit dönemi seçmemize izin veriyor program. Yine aynı şekilde başlangıç ve bitiş tarihlerine herhangi bir müdahale etme imkanı tanımıyor. Daha sonra da bu kısımda gördüğümüz mükellefe ait bilgilerimizi yazdıktan sonra artırım bildirimi kısmına geliyoruz. Ödeme şeklini defaten de seçebiliriz, taksitle de seçebiliriz. Taksite ilişkin herhangi yine bir müdahale şansı vermiyor program. Şimdi mükellefimiz, bu tablomuzu doldurmamız gerekiyor mükellefimiz için. Gördüğünüz gibi ilk sütunda aylar yer alıyor. İkinci sütunda 2016 hesaplanan vergi, diğer sütunlarda 2017, 2018, 2019 ve 2020 şeklinde hesaplanan vergi arkadaşlar. Burası önemli. Hesaplanan vergiyi yazmamızı istiyor. Şimdi bunları tek tek yazmak oldukça güç olduğu için Gelir İdaresi Başkanlığı bir kolaylık getirdi arkadaşlar. Buna ilişkin olarak İnternet vergi dairesine girdiğimiz zaman burada mükellef işlemleri kısmından mükellef dosyasına giriş yaparak ardından hesaplanan tecil edilebilir KDV sorgulama kısmından ilgili dönemimizi seçip sorgula dediğimiz zaman mükellefe ait arkadaşlar bilgiler gördüğünüz gibi önümüze gelmektedir. Burada yazılan bilgileri alıp çok pratik bir şekilde beyanname düzenleme programımıza aktarabiliriz. Bu şekilde bir pratiklik getirildi. Tekrar beyanname düzenleme programımıza dönelim. Evet arkadaşlar. Örnek bir tablo dolduralım. Diyelim ki mükellefimiz 2018 yılında faaliyete başlamış olsun. 2018 Haziran'dan itibaren faaliyetlerine başlamış olsun. Kolaylık olması açısından her ay 100'er lira beyanda bulunduğunu düşünelim. 100'er lira hesaplanan KDV'si olduğunu düşünelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu bildirim formunda tüm aylarda hesaplanan KDV'nin çıkması gerekiyor. Eğer aylardan herhangi birinde hesaplanan KDV çıkmadıysa ne yapmıyoruz? Bu formu doldurmuyoruz. Daha sonra göstereceğimiz ek 17 dediğimiz formu dolduruyoruz. Diyelim ki 2019 yılında aylardan birinde hesaplanan KDV'si bulunmasın bu mükellefin. Yani hesaplanan KDV değeri 0 olsun. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? 2019'a ilişkin herhangi bir bilgi doldurma yapmıyoruz. Yine 2020 yılı içinde yine aynı şekilde her dönemde 100 liralık hesaplanan KDV bildirimde bulunduğunu farz edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2018 yılında 6 dönem faaliyetteydik. 2020 yılında ise yılın 12 ayında da faaliyette olan bir örnek oluşturmuş olduk. Haziran'dan itibaren başlamışız. Bunu Temmuz'dan itibaren başlatalım. 6 ay. Evet. Bu şekilde doldurmuş olduk. Faaliyette bulunan dönem sayısını girmemizi istiyor. 2018 yılında kaç dönem faaliyette bulunmuş oldu? 6 ay faaliyette bulunmuş olduğu için buraya 6 yazıyoruz. Daha sonra 2019'u dediğimiz gibi boş bırakıyoruz. Çünkü buna ilişkin ek 17'yi vereceğiz. 2020 yılında ise arkadaşlar 12 ayda faaliyet bulunduğu için buraya 12 olarak yazıyoruz. Tecil edilebilir KDV'mizin 0 olduğunu düşünelim. Yine aynı şekilde 0 olarak yazalım. Bu şekilde arkadaşlar ne olacaktır? Artırım esas tutarımız karşımıza çıkacaktır.
Burada bir önemli hatırlatma daha bulunayım. Şurada faaliyeti 6. ayda başladığı için mükellefimiz, pardon 7. ayda başladığı için ilk 6 ay ilişkin herhangi bir doldurma, bildirimde bulunmuyoruz arkadaşlar. Sıfır dahi yazmıyoruz. Burası önemli. Çünkü o zaman sıfır yazdığımız zaman burada dönem sayısını farklı olarak 12 ay olarak bildirmemizi istiyor. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz gibi 2018 yılı için 600 TL hesaplanan üzerinden %2,5 hesaplandığında ne alacaktır? 4 çarpı 5 yani 600 çarpı %2,5'tan 15 lira bir vergi çıkacaktır. Yine aynı şekilde 2020 yılı için arkadaşlar 1200 lira hesaplanan KDV toplam, bunun %2'sini aldığımız zaman çıkan rakam 24 lira. Yani toplam 15 artı 24 liradan 39 lira ödemek suretiyle bu mükellefimiz 2018 ve 2020 yılları için katma değer vergisi açısından vergi bağışıklığı kazanmış olacaktır. Yine aynı şekilde düzenleme bilgilerimizi de doldurduktan sonra dosya ve kaydet dedikten sonra beyannamemizi, bildirimimizi verebiliriz. Şimdi bu mükellefimiz 2018 ve 2020'yi bildirmişti. Dediğimiz gibi bu sefer de dedik ki 2019'da bir ayda hesaplanan KDV çıkmadı. O zaman da arkadaşlar gördüğümüz gibi en alttaki istisnalar veya tecil tergin kapsamına giren işlemleri bulunan mükellefler için KDV artırım bildirimini dolduruyoruz. Biraz önce anlattığımız gibi buradaki bilgilerimizi yazıyoruz arkadaşlar. Bu sayfamızı doldurduktan sonra artırım bildirimi sayfamıza geliyoruz. Şimdi burada da 2019 için verilerimizi yazalım. Tüm dönemlerde yine kolaylık olması açısından 100'er lira hesaplanan KDV'si bulunsun. Sadece Aralık ayında hesaplanan KDV'yi sıfır olarak beyan etmiş olsun. Bakın arkadaşlar burası önemli. Beyannameyi veriyor ancak sıfır olarak hesaplanan KDV'yi veriyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaplamayı kendisi yaptı. 11 ay verdiğimiz için 1100 lira olarak hesapladı. Bunu 12'ye böldü ve aylık rakam 91,67 olarak hesapladı. Bunu arkadaşlar 91,67'yi 12 ay boyunca beyanname verdiğimiz için 91,67'yi 12 ile çarpıyoruz. Yine 1100 lira olarak bu satırımıza yazıyoruz. Tecil edilebilir vergimizin olmadığını düşünelim.
Bu durumda arkadaşlar ne olacaktır? 1100 lira hesaplanan KDV üzerinden %2 hesaplandığında rakamımız 22 TL olacaktır. Ancak arkadaşlar daha önce yaptığımız sunumlardan da hatırlayacağımız üzere eğer hesaplanan KDV bir ay dahi bulunmazsa bu durumda diyor ki kanun koyucu bunu kurumlar bunu yapmadan önce kurumlar vergisinden matrah artırımında bulun. Kurumlar veya gelir vergisinden matrah artırımında bulun. Bulunduğun tutarla katma değer vergisindeki vergi artırım tutarını kıyasla. Şimdi burada da asgari matrah artırımında bulunduğunu düşünelim. 2019 yılı için asgari tutarımız 112.400'dü. Bu durumda %18 üzerinden hesaplama yap diyor kanun koyucu. Hesaplanan vergi ne çıkacaktır arkadaşlar? 20.232. İşte buradaki 20.232'yi 22 ile kıyaslıyoruz ve 20.232 yine büyük olanı almamızı istiyor kanun koyucu. Yani 20.232 TL otomatikman zaten bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadan ekrana gelmiş oluyor. Yani bu durumda bu mükellefimiz 11 ay hesaplanan KDV çıkıp bir ay hesaplanan KDV'si çıkmadığı için 20.232 TL vergi ödeyerek katma değer vergisi açısından vergi bağışıklığı kazanacaktır. İncelemeye tabi tutulmayacaktır. Yine burada da aynı şekilde arkadaşlar son olarak düzenleme bilgilerimizi girdikten sonra kaydet deyip beyannamemizi, bildirimimizi gönderebiliyoruz. Evet. Şimdi diğer bildirim türlerimize Umut Hocam bakalım.
Evet. Yine aynı şekilde örneğimizden devam edelim. Yine mükellefimizin farz edelim ki sadece yıl içerisinde 6 ay beyanname verdiğini farz edelim. Bütün yıl boyunca faaliyette bulunduğunu, yalnızca 6 ay beyanname verdiğini farz edelim. O zaman buradaki kısma tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Ve yine aynı şekilde vergi dairesini buradan seçiyoruz. Ve buradaki ilgili bilgilerimizi doldurduktan sonra arttırım bildirimine geliyoruz. Farz edelim ki yine aynı şekilde 2019 hesap 2019 yılında 6 ay beyanname verdiğini düşünelim. İlk 6 ay beyanname versin ve son 6 ayda beyanname vermesin. Yine basit olması için 100 lira olsun hesaplanan vergimiz. Ocak, Şubat'ta 100. Mantığını anlayabilmesi için kolay bir şekilde hemen basit bir yöntemle 100 liraları yazalım. Nisan, Mayıs, Ve Haziran 100 TL. Evet. Dedik ki bütün yıl boyunca faaliyette bulunmuştu. O yüzden buraya 12 ay yazıyoruz. Zaten otomatikman burada hesaplamıştı. Beyan verilen dönem sayısı ise buraya 6 yazıyoruz. Ve tecil edilebilen bir vergimiz olmadığından dolayı buraya da 0 yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar arttırma esas tutar zaten kendi direkt hesaplamayı yapıyor. 1200 TL ve vergi oranı %2 ile çarpıp 24 TL KDV arttırım tutarı burada hesaplanmış oluyor. Ve bu 24 TL'lik bildirimi yapmasıyla birlikte bu 2019 yılına ilişkin KDV matrah artırımını tamamlamış oluyoruz. Peki diyelim ki 3 aydan daha az bir süre beyanname versin. 1 ya da 2 ay ya da hiç beyanname vermez ise durum nasıl olacak? Yine o durumda da bu kısımdan matrah artırım butonumuzu tıkladıktan sonra burada ise bu satırımızı seçiyoruz ve tamama tıklıyoruz. Yine vergi dairemizi klasik seçtikten sonra mükellef bilgilerini giriyoruz ve artırım bilgilerine bu sefer geldiğimizde gördüğünüz gibi farklı bir pencere karşımıza geliyor. Tabi burada ödeme şeklini seçmeyi unutmuyoruz. Defaten ya da taksitle. Defaten seçebiliriz. Taksitle olduğunda yine değiştirme imkanımız olmuyor gördüğünüz gibi. Burada ise gördüğünüz gibi tablomuzdan da anlaşılacağı üzere 3 aydan daha az süre beyanname vermiş ise 1 ya da 2 ya da hiç KDV beyannamesi verilmemiş ise o yılda öncelikle gelir ya da kurumlar vergisinde matrah artırımda bulunması gerekiyor. Hangi vergi türünde mükellefiyeti bulunuyor ise, gelir vergisi mükellefi ise gelir vergisi matrahını artırması gerekiyor. Kurumlar vergisi mükellefi ise kurumlar vergisi matrahını artırımda bulunması gerekiyor. Öncelikle bunları artırımını yaptıktan sonra bu artırım tutarlarını baz alaraktan bu tutarlar üzerinden hesaplanacak %18 üzerinden KDV artırımında bulunması gerekiyor. Burada da KDV artırımında rakamları Nasıl yapalım Arif Hocam?
Örnek olarak 500.000 TL diyelim mesela.
Tamam.
%18 üzerinden hesapladığı zaman 2019 yılı için ne olacaktır? 90.000 TL bir artırım tutarı olacaktır.
KDV artırım tutarı direkt hesaplanmış olacaktır. Ve tutarı bildirmesiyle birlikte bu 2019 yılına ilişkin KDV vergi artırımından yararlanmış olacaktır mükellefimiz. Sunumumuz burada sonlanmıştır. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.